Merhaba çocuklar, Hayat Bilgisi dersinde beraberiz. Bugünkü Hayat Bilgisi dersinde dünyanın şekli ve hareketlerini işleyeceğiz çocuklar. Çocuklar, bu konumuz Hayat Bilgisi dersindeki son konumuz olacak. Bu konuyla birlikte Hayat Bilgisi dersini bitiriyoruz yani. Dünyanın şekliyle dersimize başlayalım isterseniz. Dünyanın şekli küreye benzer çocuklar. Küreyi hatırlıyoruz değil mi? Küre matematikte geometrik şekiller konusunda görmüştük, hatırlıyoruz değil mi? Küreye benzeyen nesneler neler vardı mesela? Futbol topunu söyleyebilir miyiz? Futbol topu, portakal, küreye benzeyen nesnelerdi değil mi? Veya varlıklardı. Dünya da aynı bu şekilde küreye benzemektedir çocuklar. Ancak biraz farklıdır. Küçük bir fark vardır. Nedir fark? Dünya alttan ve üstten çocuklar biraz basıktır. Orta kısımdan ise biraz şişkindir. Yani orta kısmı diğer kısımlara göre biraz daha şişkindir çocuklar. Dünyanın hareketlerine bakalım çocuklar. Dünyanın iki türlü hareketi vardır. Birincisi dünya kendi etrafında döner. İkincisi ise dünya güneşin etrafında dolanır çocuklar. İlk olarak kendi etrafındaki hareketini inceleyelim. Evet, resmi incelediğimiz zaman çocuklar dünyanın hangi yönde döndüğünü görüyoruz. Kırmızı oklar dönme yönünü gösteriyor çocuklar. Dünya kendi etrafında dönerken batıdan doğuya doğru döner çocuklar. Yani resimde gördüğümüz ok yönünde dönüş yapar. Ve bu dönüşün sonucunda çocuklar bazı sonuçlar oluşur. Şimdi de onlara bakalım. Dünya kendi etrafında dönme hareketini 24 saatte tamamlar ve kendi etrafında dönerek gece gündüz oluşur. 24 saat ne demekti? Bir gün demekti değil mi? Kendi etrafında dönmesini bir günde tamamlıyor çocuklar. Yani kendi etrafında bir tam tur attığı zaman bir gün geçmiş oluyor. Bunun sonucunda çocuklar gece ve gündüz oluşuyor. Gece ve gündüzün oluşması neye bağlıymış? Dünyanın kendi etrafında dönmesine bağlıymış. Bunu unutmuyoruz. Burada gece ve gündüzün oluşumu anlatılmış çocuklar bu resimle. Burada dünyamızı incelediğimiz zaman ortadan ikiye bölünmüş gibi değil mi? Bir kısmı aydınlık, diğer kısmı karanlık. Evet, güneş ışınlarının aldığı yerler aydınlık, güneşin arkasına kalan kısımlar ise karanlık çocuklar. Aydınlık olan yerler gündüzdür değil mi? Karanlık olan yerler ise gecedir. Dünya kendi etrafında sürekli döndüğü için karanlık ve aydınlık olan yerler sürekli değişir çocuklar. Bu şekilde gece ve gündüz oluşur. Şimdi dünyanın güneş etrafındaki hareketine bakalım. Dünyanın güneş etrafındaki hareketine dolanma denir. Evet, tekrar okuyayım bu cümleyi. Dünyanın güneş etrafındaki hareketine dolanma denir. Şimdi çocuklar bunun sonuçlarına bakalım.
Resmi incelediğimiz zaman dünyanın güneş etrafındaki dolanırken 4 ayrı yerdeki konumu verilmiş çocuklar. Konumu incelediğimiz zaman güneşe uzaklıkları her yerde aynı mı çocuklar? Aynı değil, değil mi? Bazı yerlerde biraz daha güneşe yakınken bazı yerlerde biraz daha uzak. Uzaklıkları farklı. Ve bunun sonucunda çocuklar ne oluşur? Mevsimler oluşur. Bu farklılıklardan dolayı mevsimler oluşur çocuklar. Dünya güneş etrafındaki hareketini bir yılda tamamlar. Bir yıl ne demekti? 365 gün 6 saatti değil mi? Dünya güneş etrafındaki hareketini 365 gün 6 saatte tamamlar. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi sonucu mevsimler oluşur. Evet, mevsimlerin oluşması neye bağlıymış? Dünyanın güneş etrafındaki hareketine bağlıymış çocuklar. Dersimizi kısa bir özetle tamamlayalım çocuklar. Mevsimlerin oluşması dünyanın güneş etrafındaki hareketinin sonucudur. Gece ve gündüzün oluşması dünyanın kendi etrafındaki hareketinin sonucudur. Dünya kendi etrafındaki hareketini 24 saatte yani bir günde tamamlar. Dünya güneş etrafındaki hareketini ise bir yılda tamamlar. Yani 365 gün 6 saatte tamamlar. Evet çocuklar, bugünkü dersimizi ve 2. sınıf hayat bilgisi dersini bitiriyoruz bu konuyla birlikte. Görüşmek üzere, hoşça kalın.